Yine oynuyoruz. Arkadaşlar size bir sözüm vardı. İkinci video çekecektik. Arkadaşlar bugün yine Süt kardeşimle beraberiz. Arkadaşlar videomuza başlayacağız. Arkadaşlar çift hesaplaşmayı oynayacağız. Arkadaşlar elmas kapmaca mı çift hesaplaşma mı Süt kardeşim? Hangisi?
Bence hesaplaşma ve hesaplaşma istedim.
Tamam. Arkadaşlar benim ismim Kral Laz ama ben ismimi öyle yazdım arkadaşlar.
Gerçek adı Ömer.
Arkadaşlar gerçek ismim zaten Ömer.
Benim de adım Yusuf.
Arkadaşlar ismini yazmış zaten, daha niye söyleyelim ki? <laughs> Arkadaşlar bir tane video çekeceğim. Abla arkadaşlar şimdi adam seçeceğim. Adamları arkadaşlar bunu alacağım. Arkadaşlar şimdi hazırım inşallah ama arkadaşlar bunun da benim çok zaman geçiyor öyle doluyor. Arkadaşlar buna 3000 like gelmesini asla unutmayın arkadaşlar. Diğer videoma arkadaşlar lütfen izleyin. Çok güzel bir video. Arkadaşlar hadi benim amcamın oğlu diyor ki 5000 like gelsin. Arkadaşlar karar veriyorum. Evet 5000 like gelsin arkadaşlar.
5000 like gelirse yarın 6 tane video gelecek.
Arda arda arkadaşlar. Bu akşam tabletimi şarja takacağım ve arda arda video çekeceğiz.
Evet. He.
Arkadaşlar şimdi bu arkadaşlar bunda 3 kere yenmeye çalışacağız. Ama arkadaşlar çok güçlü adamlar var.
Arkadaşlar belki yarın olmaz, başka bir gün olur. Çünkü annemin telefonu gidiyor.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben yenildim. Arkadaşlar ben yenildim. Arkadaşlar belki ben yarın akşam çekerim. Çünkü Süt kardeşimin annesinin telefonu gidiyor ama arkadaşlar yenildik. Teşekkürler. Teşekkürler Yusuf. Hele şükür. Dünyadaki en güzel şeyi yaptın. Hakikaten ben niye bunu ben hakikaten niye şey almayı unutmuştum? Bunu almayı niye unuttum?
Arkadaşlar bu geri kalıyor.
Arkadaşlar hiç
Arkadaşlar bence bu abi deli bence.
Arkadaşlar
Hiçbir şey her şeyi unutuyor.
Sen ya doğru düzgün adam almadın. Ya da çıkmıyor, boş ver. Neden de arkadaşlar o güçlü. Arkadaşlar ben yılan adamın ismini de yeni çıkan adamı Gale'yi alacağım.
Gale.
Almaya çalışıyorum ama Süt kardeşim benden daha Arkadaşlar belki alamam.
Belki alamaz arkadaşlar.
Sen orada öl be, gel be.
Arkadaşlar ben burada öleyim.
Kesin öldü.
Ben öldüm arkadaşlar. Hem de koşarak öldüm.
Arkadaşlar bence
Arkadaşlar kim ben oldu?
Ha?
Kim ben oldu?
Rosa.
Rosa.
Rosa vurdu arkadaşlar abime.
Saldır onu.
Rosa vurdu ve abim öldü bence.
Azar 2 vurdu.
Azar 2.
He.
Saldır onu.
Arkadaşlar abim Diriliş Ertuğrul'un şarkısını çok seviyor.
Arkadaşlar ben galarmış
Uyduruyor.
Arkadaşlar benim en çok sevdiğim disco şarkılar. Şimdi işlerinde en güzel şarkı o. Arkadaşlar inşallah yenilmeyiz.
Duam kabul oldu. Kabul edildi.
<laughs>
Yenildim.
Abim valla
Hayırsız bu çocuk. Sensiz ya.
bence Yusuf abim bence hiç oynayamıyor.
Sus lan bir şey gibi oynayamayın.
Arkadaşlar benim duamın diğer tersi oldu. Bence de.
<laughs> Arkadaşlar bence de abime diğer duasının tersi oldu.
Arkadaşlar sizde hangi adamınız varsa arkadaşlar bana şey yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi yine oynayacağız. Arkadaşlar buna 3 kere yenmeye çalışacağız. Başlayayım.
Eğer yenebilirsek.
Doğru düzgün adam al.
Adam gönder bana.
Tamam. Arkadaşlar şimdi adam önereceğim. Arkadaşlar bu Brawl Stars şey güncellenmiş arkadaşlar. Gerçekçisini yükleyin. Hilelisi hiç güzel değil arkadaşlar. Hemen adamlar geliyor. Arkadaşlar hilesini yüklediğinizde siz arkadaşlar nasıl alacağınız belli değil arkadaşlar.
Ne adam seçeceğiz belli değil.
Böyle bir tane arkadaşlar
Bence hilesizini yükleseniz daha güzel olur.
burada bir de burada iki tane kutu var arkadaşlar. O iki birine bastığınızda onda bütün adamlar geliyor. Diğerine bastığında hepsi güçlü oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar neydi?
Arkadaşlar bence Brawl Stars çok güzel bir oyun.
Bir sus ya. Ya arkadaşlar yeni karakter geliyor, siz biliyor musunuz? Nani diye bir adam destansı.
Arkadaşlar destansı arkadaşlar buradaki çok iyi, daha yeni çıkmamış. Kaç gün kalmış?
4 gün.
4 gün kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir deneyeceğim, iyi mi diye, iyi değil mi diye bakacağım.
Arkadaşlar ben de Gale'yi denemeyi düşünüyorum. Acaba nasıl bir şey?
Gale'yi deneyecek abim. De bakalım eğer güzelse abim belki bunu alabilirse
Ama o çok iyi ha. Arkadaşlar
Arkadaşlar bunun ultisi öyle bir güzelmiş ki.
alacağız.
ben bunun özel gücünü çok merak ettim. Ne acaba? Oo!
Arkadaşlar fıstık gibi adam.
Arkadaşlar bence özel güç çok güzel.
Arkadaşlar ben ve şeyi almaya çalışıyorum.
Arkadaşlar Nani bence alın, çok güzel bir adam.
Arkadaşlar bence de arkadaşlar bir de Jetki'yi alın.
Almayı deneyin.
Jetki nerede?
Ya şu.
Arkadaşlar Jacky'yi alın, çok iyi bir adam. Ben onu seviyorum. Her bir oyunda seçtiğimde onu almayı düşünün arkadaşlar. En iyisi.
Bir adam önersene ya.
Arkadaşlar hiçbir adamı önermeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi başlayacağız videoya.
Ya bir sus ya, sus.
Bo'yu seçiyorum. Bo işlerin en iyisi.
Arkadaşlar ben bu çocuğun adını söylemiyorum. Her zaman bu.
Arkadaşlar ama işlerde en iyisi bence Bo.
Bu daha iyi bence.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar abim hep boyu seviyor.
Eskiden bu. Arkadaşlar eskiden hep ben bok diyordum. Hakikaten de bok çıktı.
Arkadaşlar doğrusu arkadaşlar büyük kutuda inşallah bana şey gelir.
Adam.
Adam gelirse abime.
Adam gelir. Arkadaşlar ben bir kutu açtım hemen Darly geldi. Arkadaşlar önerdim, şimdi hazırız arkadaşlar.
Bence başlıyoruz videoya.
İnşallah arkadaşlar şimdi videoya başlıyoruz. İnşallah bunu yeneriz.
Sen en sevmem bu
Girişme girme, koş koş. Bak savaş başladı.
Ben kafaya kıracağım.
Savaş başladı, savaş, koş. Onu kafana takma.
Ha, savaş
Saldırın ulan hey.
Allah Ekber Allah.
Genç Osman.
Genç Osman dövüyor. Dövülüyor. Krom var orada, Krom.
Kral olmuşsundur. Kral olmuşsundur.
Efsane var oğlum. Bir sus.
Efsane.
Arkadaşlar beni öldürdü, yenildim. Beni yendi. Bak o karga beni öldürdü ha.
Amcık.
Ne?
<laughs> Lan kargayı dedim sana demedim eşek.
Lan ikide bir ne küfür ediyorsun?
Tılak tılak.
Abi bence abim kaçırıyor ara sıra.
Lan Mayın kurarım ha.
Arkadaşlar beni yendi yine.
Ya şu çocuk bu kurulda ölmez.
Abim öldü bence.
Olmuyor mu?
Arkadaşlar
Şuş şuş şuş.
Arkadaşlar ben kendimi atacağım en sonunda.
Yenildiler.
Bence de. Arkadaşlar ama sakın like atmayı unutmayın. Çünkü hatta unutun. Çok güzel bir şey. Çünkü çok salakça bir video çektik. Bunun neresi güzel ki?
Arkadaşlar bence aboneyle like.
Hah, arkadaşlar en iyi adam aldım. Ben hakikaten benim işlerimde en iyisi hangisi?
Arkadaşlar bence like atmayı ve
Bir sus sen ben senin.
Arkadaşlar
abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben Jolt'u alacağım. Jolt'un beyazı.
Arkadaşlar şu an şu çocuğu dövüyor. Ne olur.
Arkadaşlar şu an koş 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 koş.
Lan başına başına.
Başlattım.
<laughs>
Başlattım arkadaşlar. Biraz susun. Biraz susun. Arkadaşlar özür dilerim için. Koş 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 koş.
Geldi.
Koş. Arkadaşlar çok küfürlü.
Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim.
Arkadaşlar çok özür diliyorum.
Şiş şiş şiş.
Arkadaşlar ama çok kötü bir şey. Ya, aa, ye. Alo alo ba a a a.
Abim bir kere.
Yes. Uhu.
Oh yeah abim.
Arkadaşlar ben artık görev yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar hangisini yapsam? Hangisini yapsam? Arkadaşlar durun. Arkadaşlar 250'likten yapacağım arkadaşlar bundan. Hazırım arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi bas.
Başlıyoruz şimdi videoya.
İnşallah bundan yeneriz. Arkadaş diğer videomuzda iki kere yendik.
Arkadaşlar abim bence kafada delirdi gene.
Arkadaşlar diğerinde iki kere yendik. Ama arkadaşlar birincinde biri de olduk. İkincide ama az. Yine biz gavardık. Gavardık, gavardık, gavardık.
Geberttik.
Gavardık.
Gebermiş.
Arkadaşlar vurdum.
Allah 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 Allah.
Krallar boş boşuna kral değildir oğlum.
Niye?
He? Kral değildir. Kral geri döndü. He? Kral geri döndü.
Biri demiş öldü. Söyleyin olarak kral geri döndü.
Kral geri. Adamın oğlum, adam adam.
Adam ölür bir saça kaçıp girecek.
Aa, bu kutular ne zaman aldılar lan?
Hı?
Burada bırakmışlar salaklar.
Öldür onu.
Sana ben şimdi
Arkadaşlar öldürdük. Aa, arkadaşlar bir tane daha geliyor. Koş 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 koş.
Arkadaşlar bir tane daha geliyor.
Kime gelecek arkadaşlar?
Öldürmeye çalışıyoruz ve
Aha, koş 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 koş. Arkadaşlar tabletimin şarjı azaldı. Arkadaşlar acele bu videoyu bunu yenmeliyiz. Ama yeneceğiz bence.
Arkadaşlar bence yarın 3 video daha gelir.
Arkadaşlar en sonunda yendik. Birinci oldu.
Galatasaray geri döndü.
Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlara yazın.
Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü.
Arkadaşlar benim süt kardeşim Galatasaraylı. Ben de Galatasaraylıyım. Arkadaşlar ve arkadaşlar adamlar hangi Galatasaray'daki adamı seviyorsanız söyleyin. Arkadaşlar ben Falcao'yu seviyorum, sen?
Ben de.
Falcao. Arkadaşlar Muslera da var. Herkese arkadaşlar Arkadaşlar
Ben
Video çok güzel gitti. Bence like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ve amcamın oğlu dediği gibi 5000 like gelmesini hiç asla unutmayın. Arkadaşlar hadi.